Merhaba arkadaşlar. Yeni güncelleme videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere şu anda yeni bir güncellememiz geldi. Training'den neler gelmiş, neler gitmiş, neler oluyor falan filan hepsini göstereceğim şimdi sizlere. Tropikal özel antrenmanı diye bir kıyafetimiz geldi. Kıyafet hoş duruyor. Şimdi hemen girelim, bu kıyafeti alalım. Bakalım üstümüzde nasıl duracak. Satın al kısmından hemen izinden alalım. Saçı güzel. Kıyafet de güzel. Bir de emojisine bakalım, emojisi nasılmış. Onu da göstereyim hemen sizlere. Ateşli bir emojisi var. Hoş. <laughs> Beğendim açıkçası. E zaten ben genel olarak kıyafetleri beğeniyorum. Kıyafet hastalığım olduğu için. Şimdi saçı bir yakından göstermek istiyorum sizlere. Saç çünkü kıyafetin en güzel kısmı saç bence. Kıyafetten ziyade saçı güzel. Şöyle kuyruklu bir saç. Bu da durmuyor yerinde dursa aslında be. Heh. At kuyruğu var. Hareket ettikçe de sallanıyor. Güzel. Sırt çantam pek uyumlu olmadı sanki ama neyse. Bu şekilde saç ve kıyafetimiz budur yani. Şimdi training'e devam edeceğim. Şu şekilde yine bir hikaye görevimiz geldi. Hikaye görevimizin e, içerisinde bazı şeyler var. Aa, ilk önce şunu göstereyim ama çantalar geldi. Ben de tüm çantalar olduğu için şu anda burada görünmüyor. Normalde en iyi fırsatlar kısmında mağazamızda burada çantalar var. Ama ben de tüm çantalar olduğu için ben göremiyorum. Size de gösteremiyorum fiyatlarını. E, hikaye etkinliğimizden bahsedeyim hemen. Part bir, Part iki, Part üç ve Part dört olarak Umut yüz birden başlıyor yine. Umut yüz bire gidip görevlerimizi yapıyoruz. Şu şekilde belirli ödülleri var. Aşağıdan bonus ön izlemesine tıkladığınız zaman tüm ödülleri görebilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Toplama puanı veriyor ve ekstra olarak formül veriyor. Bunun için de ayrıca video çekeceğim sizler için. Şanslı Yıldız etkinliği geldi. Yani bir etkinlik ama nasıl söyleyeyim size. Şimdi alanlardan genel olarak e, nadir eklenti alamıyoruz biliyorsunuz. Genelde nanoplastik çıkıyor. Yayınlarımı izleyenler de görüyordur. Hep beraber bir saadet zinciri oluşturup dua ediyoruz ama olmuyor. Şimdi hasarınız yüzde yirminin üstünde olduğu zaman şanslı yıldız oluyorsunuz takımınızda ve daha fazla ekstra ödül alabilme şansınız oluyor arkadaşlar. Ona göre takımlarınızı yeniden düzenleyin ve daha çok hasar atabileceğiniz bir takım bulun kendinize.
Eğer takımınızdaki hasarınız düşük kalıyor ise. yüzde yirminin üstünde olduğunda şanslı yıldız olabiliyorsunuz. Sahipsiz hazine sandıklarını alabiliyorsunuz. Tabii ki tamamen şans bu. Ama tek gerekliliği yüzde yirminin üstü. Şimdi diğerine geçiyorum. Şu şekilde, e, içli köfte geldi yine. İçli köfte çantası balık tutarken, toplama yaparken var. Kestane, ham, ondan sonra shiitake mantarı, maş fasulyesi, e, domuz göbeği, karides ve yapışkan pirinç çıkıyor bunun içerisinden. Yeni tarifler yapabiliyorsunuz bunlarla beraber. Ekstrası da bölge operasyonlarını yaptığınız zaman operasyonlardan da beş tane daha içli köfte çantası alabiliyorsunuz ve mantı malzeme paketi alabiliyorsunuz. üç kere yaptığınız zaman, alanları yaptığınızda. Ekstrası olarak şu aşağıda gösterdiğim ödüller, bu mantı, e, yaptığınız yemekleri teslim ettiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Umut yüz birden veyahut kamp içerisinde zırhçının önünde bulunan kadın var. O kadını teslim ettiğiniz zaman. Sol tarafta gördüğünüz gibi tarifi görüntüle var ve tarifi görüntüle dediğinizde buradaki tarifleri görüntüleyebiliyorsunuz. Size tavsiyem yemekleri yapın, birer tanesini yiyin. Başarı koleksiyonunda yerini alsın yemekleriniz. Onları da toplamış olursunuz bu arada. Koleksiyonunuzun ilerlemesini tamamlarsınız. Şimdi devam ediyorum. Bitkiler araştırması geldi. Bitkiler araştırması evimizin bahçesine ekinlerimizi ekiyoruz, suluyoruz, işte biçiyoruz, gübreliyoruz falan, bu şekilde günde kırk puan yapıyoruz. Sonrasında seviye dörde kadar getirmemiz lazım bunu. Her gün bu şekilde. En sonunda seviye dörde geldiğinizdeki ödüller bu. Seviye dörde geldikten sonra tekrar hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ee, her gün bu ödülleri toplayabileceksiniz. Hızlıca seviye dörde getirmeniz lazım ama günlük zaten en fazla kırk puan kasabiliyorsunuz. Ondan sonrasında hep seviye dördün ödüllerini alacaksınız. Bu ağacın üstünde seviye dört ödülleri olacak. Şanslımız geldi. Şanslımızda tekrar Zambato geldi. Kıyıcı kılıç. Ee, güzel. Ben sevindim gelmesine. Tip doksan beş, saldırı, alev makinesi. Ve benzeri, e, kızıl zırh geldi. Premium gözlük gelmiş. İşte şu saçma yaylar gelmiş. Gerçekten hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum ve bir sürü formülü var o yayların. Dünyanın en gereksiz itemi bence oyundaki. Gençler, Zambato'yu eğer bulmadıysanız bulmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Ciddi anlamda bunu tavsiye ediyorum. Ee, ne kadar fede çıkacağı konusunda bir bilgim yok ama şanslı avda kutuya göre daha kolay çıktığını duydum. Net bir bilgi yok. Elimde tabii ki tamamen, e, rastgele konuşuyorum. Umarım bulursunuz. Şimdi ikili eğitime geçeceğim. İkili eğitimde neler var neler yok diyor, bir ona bakalım. Ekstra olarak bir görevimiz gelmiş mi? Şöyle şu şekilde bakacağım. Kamp Arena meydan okumasına katıl var. Fotoğraf çek var.
Tat perisi kıyafetini giy var. Hayır, şu an için ekstra bir görev gelmemiş. Bu görevleri de kolaylıkla yapabilirsiniz. Pazara geçiyorum. Tren geldi. Çuf çuf. Şimdi pembiş bir tren var. Ee, ben tren almayacağım bu arada. Haberiniz olsun. Tren sandığı var ekstra yukarıda. Bu şekilde parça parça da satılıyor. Ee, içerisinde motor satılıyor. Pembe tren. Üstteki pembe tren, alttakiler e, siyah tren. Siyah treni zaten her kampın merkezinde var. Hemen onu da size göstereyim kamp merkezine giderek. Ay kaçırıyorum treni. Heh, oturdum. Şimdi fotoğraf moduna geçeceğim hemen sizler için gösterebilmeye. Birazcık da uzaklaştırayım. Şimdi birincisi, evinizde bunu kurmak için e, evinizi buna göre düzenlemeniz lazım. Ha belki evinizin içinden falan geçirirseniz aslında hoş olabilir, evet, ama çok fazla lag yapıyormuş. Şu geçerken kamp görevini de yaptım. <laughs> Ama e, yani ben almayacağım. Denemeyeceğim almayı. Size de tavsiye etmiyorum açıkçası. Boşuna bunu harcayacağınız fedi mesela zambotı çıkartmaya harcayabilirsiniz. Çok çok heves ettiyseniz, ya benim köpek ne yapıyor öyle? Koşuyor. Yani çok çok heves ettiyseniz hani almayın bence. Gerçekten zambota daha önemli şu an için. Pek de bir olayı yok gördüğünüz gibi. Sadece dönüyor böyle. O kim öyle? İkili eğitim. Ha, fotoğrafı, kendi kıyafetim fotoğrafını çektiğim için tamamlandı. Bakalım başka ne gelmiş pazara. Onları bir kontrol edelim. Şu şekilde e, odun külleri gelmiş ve volkanik kül. Güzel olmuş aslında gelmesi. Çünkü pazarda zor bulunuyordu. Ee, belki buradan daha ucuza alabilirsiniz. Ama training puanınızı yani küle de harcamanızı çok istemem. Şöminemiz geri gelmiş, perde gelmiş, halı gelmiş. Ee, başka ne gelmiş? Beyaz raf gelmiş. Dünyanın en gereksiz şeyi, kesinlikle almayı tavsiye etmiyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Antik Roma kanepesi gelmiş. Yaldızlı çerçeve masa bende var. Kullanışsız ve kötü görünüyor. Almanızı tavsiye etmiyorum. İçli köfte çantası var yine. Mantı malzemesi var. Eklentiler var pazar üzerinde. Başka da ekstra pek bir şey yok sanırım. Bu aslında mantı malzeme paketinden alınıp e, o yiyecekler stok yapılabilir. Ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. O şekilde <laughs> arkaya gelen geçen oturuyor. Şimdi Süper D J Partisi diye bir kıyafet geliyor. Bu kıyafet önemli. <laughs> Yani benim için önemli açıkçası. İki tane bu kıyafetten var sandığımızın içerisinde. Ekstra olarak iki tane bin sekiz yüz seksen sekiz formül parçası var. Emojisi de bu şekilde kıyafetin. Onu da hemen göstereyim sizlere. Saçını çok beğenmedim ama kıyafet hoşuma gitti. Kıyafet güzel.
Ekstra olarak ne var? Bu kıyafetten bende vardı zaten. Tekrardan getirmişler. Bakalım başka altın kupon seçme kutusu var. Gelişmiş çip on tane, altın drone kuponu üç tane ve altın evrim aleti kuponu bir tane alabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bu a, altın evrim aleti kuponuyla geçen gün şey aldım. Silahçıya gidiyorsunuz. Orada beş tane verdiğiniz zaman size bir formül veriyor. Tabii bulunan formülleri veriyor. Ben de havan topunun formülü vardı. Oradan, e, şey alabildim. Karlısını verdi bana alev topunun. Alev makinesinin. Çok pardon, alev makinesi değil, havan topunun. Havan topunun verdi. Ee, yani güzel ama en güzeli formül parçası. Formül parçalarını istiyorum buradaki. Almayı deneyeceğim. Bu kıyafetlerden de bir tanesini giyebiliyorsunuz. Bir tanesini hediye edebiliyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Ekstra olarak marketimize ne gelmiş bakalım. Buralarda pek bir şey yok. Sadece şu, e, hızlı al bölümünde malzeme paketini aldım ben. Onu gösterebilirim. İçerisinde altı tane mekanik parça, altı tane de zırh parçası var. yüz yirmi Fed'de hatırladığım kadarıyla. Çok net hatırlamıyorum. E, beş saat, altı saatte bir yenileniyor. Yok, normalde yedi saat mi? Hatırlamıyorum ne kadar sürede bir yenilendiğini. Araştırma malzemesi ve nanoplastik kutusu var. Başka formül paketi gelmiş. Bu formül paketi avantajlı bir paket. Formül satın alacaksanız buradan almanızı tavsiye ediyorum. beş buçuk, beş kırk sekiz işte. Saat sonra beş nokta kırk sekiz dakika sonra yenileniyormuş. Ama nasıl yenileniyor onu da bilmiyorum. Eskiden böyle değildi. Gördüğünüz gibi nasıl lag yapıyor? Şimdiden tren lag yapmaya başlamış ki sadece ben burada kullanıyorum yani. Oturuyorum üstünde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.